Merhaba arkadaşlar. Yeni.
Merhaba arkadaşlar, Saniye Bey Minecraft'ın yeni bir uğraştı. Tamam, sanırım artık bu espri komik değil. İçerideyiz. Oo. Bir, bir, de, bir dakika, bunu yapmam lazım. Selam dünya. Tamam, Minecraft bir hayatta kalma oyunu. Başlamadan önce bir şey bakmam lazım.
Merhaba millet, Ege ile Minecraft.
A few moments later.
Aa, fare düşmanı değil mi o? Ne oldu lan ona? Fare düşmanı Ege ile Minecraft. Fare düşman. Kanalın ismi Fare Düşmanı. Kapatıyoruz. üç yıl önce kapatmış. Bu adam Minecraft'ı neredeyse popülerleştiren adamdı. Hani neden öyle? Çünkü nasıl oynandığını falan gösteriyordu. Ege ile Minecraft. Ege bu onun da galiba.
Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz ve e, gördüğünüz gibi artık kapatıyoruz. Gerçekten, gerçekten bu Fare Düşmanı kanalının son videosu. iki bin on birde, e, on yedi değil on dokuz Ağustos'ta başladığım bu maceranın artık sonuna gelmeye karar verdim. E, neden
Yeni kanal derken yeni kanal mı açmış? Niye ki? Bir yıl. Ee, hiç artık. Neden kapatmış bilmiyorum açıkçası, umursamıyorum.
Tamam, sanırım hazırım.
Var mı e, fare düşmanını hatırlayan aranızda? Bilen, hatırlayan. Bayağı eskidir bu arada. Kimse yok. <laughs> üç beş kişi var. Okey, devam ki. Şuna merak ediyorum.
Bu ne? Ah, tavşan. Sen tavşan mı çıktı? Bir dakika, yemeğe ihtiyacım var. Yemek çıkmadı. Tamam, burası artık evimiz. Craft zamanı. Sanırım evi dağın içine yapmalıyım. Bir dakika, çok karanlık. Kömür lazım. Kö... <laughs> Evet, fena durmuyor. Devam. Aa, o, orada bir şey var. Yavaşça yakala. Oh, tavşan yemek. <laughs> İlk yemeği. Tamam, bu, bunu, bunu pişirmem lazım. Evet, evet. Oh, oldu. Sese bak. O canavar. Sanırım eve girmem lazım. Bakalım. Tamam, sabaha kadar buradayım. Evet, nefessizlikten ölmediğim sürece güzel bir yer.
Two hours later.
Tamam. Umarım sabah olmuştur. Dur, dur. Creeper. Ee, eve, eve girebilir miyim? Eve giremem. Bir, bir dakika, iki tane olunuz, bir dakika, bir dakika, bir, girip gelme, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 bir dakika. Hayır, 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 eve gitmem lazım, eve gitmem lazım, bir dakika.
Ne oluyor lan? Her yerde creeper mı?
Hayır, hayır, vurma, hayır, bir dakika, zombi, hayır, hayır, bir dakika. Hayır, hayır. Yavaşlık. Ah, tamam, bir dakika, bir dakika. Oh, tamam, sonsuza kadar buradayım.
Day two.
Emin olmam lazım. Evet, sabah olmuş. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Sabah da orada duruyor muydu lan?
Gerçekten sabaha kadar beklediniz mi? Aa, yarım kalp can. Sen yanıyor musun? <laughs> Yanarak öyle. Oh. Hey! O ev benim. Aa, çık artık. O, iç, içeri girdi. Tamam, o evi geri almam lazım. Ninja taktiği. Gel buraya. Pekala.
Twelve seconds later.
O evi geri alacağım. Aa! Evet, kaç saniye edersin? Tamam, şu evi artık bitirelim. Ah, köpek. Selam. Hey, hey. Kemikler, kemik lazım, kemik lazım. Oo! Yeni evine hoş geldin. Tamam, başlayalım.
Eventually.
İşte yeni evim. Her şeyi bozuyorsun. Köpek kulübesi. Köpeğe halen isim vermedim ama yorumlara yazın. Müthiş sütunlar. Ve evin içi of müthiş oldu. Tamam, artık maceraya çıkalım. Sen burada kal. Hey selam. Arkadaş olalım mı?
<laughs>
O oha. Bu ne lan? Şu manzaraya bak. Bu, bu ne? O vadi. Ah, demir. İn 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 in. Evet. Ah, bu oyunu seviyorum. Nereye geldik lan biz? Ah, elmas. Elmas, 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 elmas. Oh.
Boom.
E Mert, ilk Minecraft deneyimin nasıl geçti?
Hoş. Minecraft. Hoş. Fazla yorum yapmayalım. Hoş. Bu kadar yeter. Hoş.
Mert, ilk Minecraft deneyimin.
Hadi gidelim de oyun oynayalım. Hadi yeğenim ya.